İsviçre'nin Monthey kentinde doğdu. Futbola doğduğu şehrin takımının hemen evinin önündeki altyapı tesislerinde başladı. Tek ilgi alanı futbol, futbolcu olmak ise en büyük hayali olmasına rağmen kendisine idol olarak basketbolun efsanevi isimleri Michael Jordan ve Kobe Bryant'ı seçti. İsviçre'de iki sezonda sadece altmış dört dakika oynadı. Türkiye'de ise takımının banko futbolcusu oldu. Oynadığı her dakikanın, her saniyenin kıymetini çok iyi bildi. Sahaya ne zaman çıksa elinden gelenin fazlasını yaptı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda ortaya koyduğu performans da ülkemizin yükselen yeteneklerinden biri haline geldi. Evet arkadaşlar, bugün size ülkemizin yükselen yıldızlarından Berkan Kutlu'nun hayat hikayesini anlatacağız. Gelin Berkan'ın futbolculuk özelliklerine hem de futbol hayatında yaşadıklarına hep birlikte göz atalım. Berkan Kutlu yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde İsviçre'nin Monthey kentinde dünyaya gözlerini açtı. Berkan'ın babası Hüsnü Kutlu, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun ve futbolu çok seven bir adam. Hayallerini gerçekleştirmek için futbol antrenörü olmak üzere bin dokuz yüz seksen bir yılında İsviçre'nin Monthey şehrine göç ediyor. Fakat futboldan fazla gelir elde edemeyince ek iş yapmak zorunda kalıyor. Daha sonra ise zamanla futboldan kopuyor ve hayatına ilk yardım uzmanı olarak devam ediyor ve yıllarca ailesinin geçimini sağlamak için bu mesleği sürdürüyor. Berkan böyle bir futbol aşığı bir babanın evladı olarak hayatının her anında futbol olan bir çocuk olarak büyüyor. Öyle ki çocukluğunu anlatırken geriye dönüp baktığım zaman sadece futbol oynadığımı hatırlıyorum. Çocukluğum futbola takıntılı olarak geçti diyor. Zaten çok küçük yaşlarda başlıyor futbola. Bir futbol okulunda oynarken babasının bir antrenör arkadaşı Berkan'ı izleyip beğeniyor ve Berkan'ı hemen evinin önündeki F C Monthey'in altyapısına kazandırıyor. Berkan Kutlu on üç yaşına geldiğinde kendisiyle beraber seçilmiş on kişiyle birlikte İsviçre milli takımının altyapısında iki yıl yatılı olarak eğitim aldı. Bu süreçte F C Sion'un da altyapısında forma giydi fakat sezon başında yine kendi takımı Monthey'e döndü. Berkan Kutlu oldukça kaliteli bir altyapı eğitimi aldı. Berkan Kutlu iki bin on sekizin Temmuz ayında yirmi yaşındayken büyük bir sıçrama yapıp beşinci lig ekibi olan kulübü Monthey'den bedelsiz olarak F C Sion'a katılıyor. Berkan aslında U yirmi bir takımında inanılmaz özverili bir şekilde çalışıyor. U yirmi bir takımının kaptanlığını bile üstleniyor. yirmi üç yaşına kadar bekliyor Sion'da düzenli forma şansı bulabilmek için. Ama aradığı fırsat bir türlü gelmiyor. Sion'un A takımında iki yılda toplam altmış dört dakika oynayabiliyor. Bunların ikisi de iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda oynandı. Hatta sezonun son iki maçı, öyle söyleyelim. Bu maçlardan biri son dakika girdiği Servette maçı, diğeri ise tam altmış üç dakika oynadığı Basel maçı. İşte bu Basel maçında oldukça etkili bir performans ortaya koyuyor Berkan. Sezon sonu Sion yetkilileri Berkan'la masaya oturuyor. Berkan'ın taleplerinin çoğunu karşılamaya hazırdı kulüp. Bunun yanında Almanya'dan da iki kulüp ve Türkiye'den de Alanyaspor Berkan'ı transfer etmek istiyordu. Berkan daha fazla forma şansı bulacağını düşünerek dört Ağustos iki bin yirmide bedelsiz olarak Alanyaspor'a transfer oldu. Berkan Alanyaspor'a geldiğinde direkt on bir oyuncusu olarak düşünülmüyordu. Siopis, Salih Uçan ve Bakasetas da Alanyaspor orta sahasında bu isimlerin alternatifi arasında yer alıyordu. Fakat Berkan Sion'da oynadığı altmış dört dakikadan ders almıştı. Ne zaman oynama şansı yakalasa bu şansı çok iyi değerlendirdi. Kendini kanıtlayabilmek adına elinden geleni yaptı ve Alanyaspor'da oldukça etkili bir performans ortaya koyarak hem Alanyaspor'un hem de ligimizin önemli isimlerinden Siopis'i kesmeyi başardı. Sonrasında ise ilk on birin değişilmezlerinden oldu Berkan. Başarısını Alanyaspor'da oynadığım her dakikanın değerini çok iyi bilmeye çalıştım. Sion'da iki yılda toplam altmış dört dakika oynamıştım. Bu yüzden her dakika benim için çok değerliydi. Takıma her dakikada en yüksek verimliliği vermeye çalıştım sözleriyle açıklıyordu. Berkan Kutlu Alanyaspor'da Çağdaş Atan'ın değişilmezleri arasında yer almış ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Türkiye Kupası ve Süper Lig'de toplam kırk iki maça çıktı. Bu kırk iki maçta toplam üç gol ve iki asist üretti. Oynadığı her maçta kalitesini gösterdi. Alanyaspor'da ortaya koyduğu başarılı performansla Ümit Milli takıma seçildi. Ümit Millilerin iki bin yirminin Eylül ve Kasım ayında oynadığı üç maçta görev aldı. Berkan Kutlu yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle dört milyon bonservis bedeliyle Galatasaray'a transfer oldu. Şimdi onun için yeni bir hikaye yazma zamanı. Berkan umarız yakaladığı bu başarıyı devam ettirir ve hem ülke futboluna hem milli takıma hem de ülke sporuna uzun yıllar hizmet eder. Kendinden sonra gelen nesillere de umarız örnek alabilecekleri bir sporcu, bir futbolcu olur. Berkan'ın hikayesinin sonuna geldik. Biz yeni konular ve yeni konuklarla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.